Mrs. E.G. is a teacher. Mrs. E.G. bir öğretmen. She has 100 students. 100 tane öğrencisi var. And she asks their favorite free time activities. Ve onların en sevdiği boş zaman aktivitelerini onlara soruyor. Evet, sorumuz şu. According to information, bilgilere göre which of the following is correct? Seçeneklerdeki hangi grafik yukarıdaki verileri yansıtmaktadır? Şimdi verileri birlikte inceleyelim. Parçanın devamına bakarak. More than half of the students. Yani öğrencilerin yarısından fazlası. Prefer playing basketball. Şimdi 100 tane öğrenci olduğuna göre düşündüğünüz zaman 100 tane yarıya böldüğünüz zaman 50. Yarıdan fazla dediğine göre 50'den fazla olan seçenekler. Öncelikle basketbolun rengine bakıyoruz. Mavi. Evet, A seçeneğinde %58. Evet, A seçeneği olabilir. C'de %50. %50'den fazla olduğu için C seçeneğini gönderelim. B seçeneğinde basketbol sadece %20. Bunu da gönderelim. D seçeneğinde bakıyoruz. Basketbol %52. Evet, şimdi elimizde A ve D seçenekleri var. Bir sonraki veriye geçelim. Going fishing is the least preferred activity among her students. Balığa gitmek öğrencileri arasındaki en az popüler aktivite. Zaten elimizde A ve D seçenekleri kalmıştı. Balığa gitme, going fishing morla gösterilmiş. %10. D seçeneğinde baktığımızda %6. Şimdi A seçeneğinde balığa gitme en az oranda değil. En az oranda olan hiking, doğa yürüyüşü. Dolayısıyla A seçeneğini de gönderiyoruz. Evet, D seçeneğine baktığımızda mor going fishing %6. Son veriye de bakalım. Hiking is as popular as writing a blog. Evet, doğa yürüyüşü blog yazmakla eşit seviyede. Evet, yeşil ve kahverengi %21, %21 eşit. Evet, aradığımız grafik D seçeneğindedir. İşaretliyoruz. Evet, Paris ile ilgili bir okuma parçası var. Sorumuz şu. Which of the following information is not in the text above? Seçeneklerdeki hangi bilgiye parçada rastlayamıyoruz? Evet, seçeneklerden ilerleyelim. A seçeneği The location of Paris. Paris'in konumu. Hemen bakıyoruz. Paris is the capital and largest city of France. Paris, Fransa'nın en büyük şehridir ve baş şehridir, başkentidir diyor. Yani konumunun Paris'te olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla A seçeneğini gönderelim. C seçeneği The Climate of Paris. Paris'in iklimi. Hemen bakıyoruz. It has cool winters with frequent rain and mild to warm in summers. Evet, serin kışlardan sık yağmur yağan ve ılık yazlara geçen bir iklimi var. Very hot and very cold temperatures and extreme weather conditions are rare in this type of climate. Çok sıcak ve çok soğuk dereceler ve ekstrem, yani aşırı hava durumlarının çok nadir olduğu bir iklim türü. Dolayısıyla iklim hakkında net bilgilere ulaşabiliyoruz. C seçeneğini yollayalım. D seçeneği The Important Place of Paris. Paris'in önemli yerleri. Hemen bakıyoruz. The Louvre Museum, Louvre Müzesi'ni görüyoruz. The Seine, Sen Nehri'ni görüyoruz. Evet ve UNESCO'nun dünya mirasında listesinde yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla önemli yerleri hakkında bilgiye parçada rastlayabiliyoruz. D seçeneğini de yolladık. Evet, geldik B seçeneğine. The population of Paris. Paris'in nüfusu. Burada elimizde sadece rakam olarak 8.9 milyon ifadesi var. Yalnız bu visitors, yani ziyaretçi ve 2023 yılında gelen ziyaretçi sayısı ama Paris'in nüfusu değil. Bulamadığımız bilgi B seçeneğinde yer alıyor. İşaretliyoruz. Bir durum sorusu var. Bakalım. Imagine that you are alone at home. Evde yalnız olduğunuzu düşünün. And you are studying for your lessons in your bedroom. Odanızda ders çalışıyorsunuz. The phone rings. Ev telefonu çalıyor. The caller is one of your mother's friends. Arayan kişi annenizin arkadaşlarından birisi. However, bununla birlikte your mother is at the supermarket. Anneniz süpermarkette. Evet, durum bu şekilde. Ask the caller to leave a message. Arayan kişiye mesaj bırakmasını söyleyin. Evet, soruyu okuyalım. According to the situation, yukarıdaki duruma göre which of the following can be your note? Hangisi notunuz olabilir? Evet, mesaj bırakmasını isteyeceksiniz arayan kişiye. D seçeneğinden başlayalım. Hold on the line. Hatta kalın lütfen. I am getting her. Onu çağırıyorum. Evde değil, çağıramazsınız. Mesaj da içermiyor. D seçeneğini gönderelim.
C seçeneği I am sorry but I am studying for my lessons. Üzgünüm, ders çalışıyorum. Bir mesaj bırakmak ister misiniz? Şimdi burada kendiniz, sizin ders çalışmanız önemli. Fakat onun arayan kişi annenizin evde olduğunu söylemeden ders çalışıyorum, mesaj bırakmak istiyor musunuz ifadesi çok da yerinde bir ifade olmaz. Gönderelim. B seçeneği Don't hang up the phone. Lütfen telefonu kapatma. I'll put you through. Sizi bağlıyorum. Anneniz zaten yok evde. Bunu da söyleyemezsiniz. Evet, geldik A seçeneğine. I am sorry, üzgünüm. She is not at home now. Şu anda evde değil. May I take your message? Mesajınızı alabilir miyim? Evet. Aradığımız ifade A seçeneğinde işaretleyelim. Evet, bir bilgisayar oyununa ait ekran görüntüsü var karşımızda. Evet, sorunun verilerine bakalım. Justin and Dwayne are playing a game together. Justin ve Dwayne birlikte bir oyun oynuyorlar. Justin should guess Dwayne's favorite food. Justin, Dwayne'in en sevdiği yiyeceği bulmalı. Evet, hemen soruyu okuyalım. According to information, yani yukarıdaki verilere göre, which of the following is Dwayne's favorite food? Seçeneklerdeki hangisi Dwayne'in en sevdiği yiyecektir? Evet, hemen ekrana bakarak ilerleyelim. Dwayne prefers having fast food to healthy food. Dwayne fast food'u sağlıklı yiyeceklere tercih eder. Hemen buradan ikiye ayrılıyor. Dessert and fried. Dessert tatlı, fried kızartılmış yiyecekler. Fast food dediği için, yani hazır yiyecekler, fried kızartılmış kısma doğru yöneldik. Buradan devam edelim. He prefers eating fried potato to mashed potato. Evet, kızartılmış patates kızartmasını patates püresine tercih eder. Evet, burada zaten bu fırında patates. Buradaki gördüğümüz ise nedir? Chips. Yani patates kızartması. Evet, en sevdiği yiyecek chips oluyor, patates kızartması. Evet, D seçeneğini bu durumda işaretliyoruz. Evet, 5 arkadaş arasında geçen bir diyalog konuşması var. Sorumuz şu: according to conversation, yukarıdaki diyaloğa göre who refuses Angela's offer? Angela'nın teklifini kim reddediyor? Önce Angela'nın cümlesini okuyalım. Teklifi neymiş ona bakalım. Angela, hey friends, merhaba arkadaşlar. Why don't we create a chat group? Neden bir Grup oluşturmuyoruz. Chat grubu, konuşma grubu. We can talk about many things. Pek çok şey hakkında konuşabiliriz. Evet, öneri bu. Evet, bize ne sorulmuştu? Öneriyi kim reddediyor? Hemen bakalım. Katerina, okay, good idea. Evet, güzel fikir diyor. Katerina kabul ediyor. A seçeneğini gönderelim. Lee, of course, why not? Tabii ki, neden olmasın? Lee de kabul ediyor. C seçeneğini yollayalım. Ivan, I can't refuse it because chatting with you is my hobby. Reddedemeyeceğim çünkü sizinle sohbet etmek benim hobim. Dolayısıyla Ivan da kabul ediyor. D seçeneğini de gönderelim. Shirley'e bakalım şimdi. I am sorry, üzgünüm, but I don't want to join in. Ben katılmak istemiyorum. Üzgünüm ama ben katılmak istemiyorum. Evet, reddeden kim? Öneriyi reddeden Shirley. B seçeneğini işaretliyoruz. Hayden invites her friends to a balloon workshop. Hayden arkadaşlarını bir balon workshop'una davet ediyor. Bu ne günü? On Sunday, pazar günü. Here are her friends' responses. Aşağıda arkadaşlarının cevapları var. Evet, 4 kişiye ait cevabı burada görebiliyoruz. Sorumuz şu. According to information, yani yukarıdaki verilere göre, who refuses Hayden's invitation by giving a reason? Kim Hayden'ın davetini bir sebep öne sürerek reddediyor? Sebep öne sürerek reddediyor. Evet. Hemen bakalım. Chrissy, it sounds exciting. Kulağa çok hoş geliyor, heyecanlı geliyor. I'll definitely be there. Kesinlikle orada olacağım. Chrissy reddetmiyor. A seçeneğini yollayalım. Natalie, it sounds awesome. Kulağa harika geliyor. But I cannot join. Fakat katılamayacağım. Evet, Natalie reddediyor. Doğru ama ikinci kısmı neydi? Sebep belirterek reddeden kimdi, kim diye sorulmuştu. Bu Natalie değil, sebep belirtmeden reddettiği için gönderelim. Rhonda, why not? Neden olmasın? I am okay. Ben tamamım. Bana uyar diyor. Rhonda da kabul ediyor. Onu da eledik. Geldik Matty'ye. Sorry, üzgünüm, but I can't, gelemem. Tamam, reddetme birinci kısım. İkinci kısım, I am visiting my aunt on Sunday. O gün teyzemi ziyaret ediyorum pazar günü. Evet, sebep bildirip reddeden Matty, B seçeneğini işaretliyoruz.
Evet, 4 kişiye ait 4 tane cümle ve 4 tane görsel var seçeneklerde. Sorumuz şu. Which of the following, yani seçeneklerdeki hangi ifade does not match, uymaz, with one of the statements above? Yukarıdaki cümlelerin biriyle uyum sağlamaz. Evet, yukarıdaki cümlelerden biriyle uyum sağlamayan görseli arayacağız. Evet, Betty, I prefer going up and down over the water and fighting with the waves. Ben suda aşağı yukarı gitmeyi ve dalgalarla mücadele etmeyi tercih ediyorum. Evet, suda aşağı yukarı giden, dalgalarla mücadele içeren spor tabii ki B seçeneğinde yer alan rafting'tir. Evet, onu eledik. Wendy, I would rather be underwater and swim with sea creatures. Su altında olmayı tercih ederim ve deniz yaratıklarıyla birlikte yüzmeyi tercih ederim. Tabii bunu içeren hangisi? Tabii ki scuba diving, yani aletli dalış içeren D seçeneğindeki görsel. Onu da gönderdik. Matt, I would prefer fall down to the ground. Yukarıdan aşağı doğru düşmeyi tercih ederim. Evet. Bunu içeren nedir? C'deki görsel bungee jumping. Evet, beline bir ip bağlanarak yukarıdan aşağı düşme içeren spor. Evet, açıkta kalana geldik. Hangisi? Marshall, I prefer floating in the air. Havada süzülmeyi tercih ederim diyor. Ama görselde dağcılık içeren bir spor görüyoruz. Dolayısıyla A seçeneğini işaretliyoruz. Evet, bir poster görseli var. Sorumuz şu. Which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? According to poster above. Yukarıdaki postere göre seçeneklerdeki hangi ifade doğru değildir? A seçeneği, People can spend time in ancient places. İnsanlar tarihi yerlerde zaman geçirebilirler. Zaten hemen turun adına bakıyoruz. History Dream Tour. Evet, tarihi hayal geziniz ve hemen alt başlığında Historic Sites, tarihi yerler görülecek. Evet, bu doğru. Yanlış olan ifadeyi arıyoruz. Gönderelim. B seçeneği, The tour is in autumn. Tur sonbaharda. Hemen date yazan yerde tarihte neyi buluyoruz? November 15, yani 15 Kasım ifadesini buluyoruz. Sonbaharda doğru, bu da gönderelim.
D seçeneği, the tour includes drinks too. Tura içecekler de dahil. Hemen bakıyoruz. Free yani bedava ifadesinden sonra buradaki beverages yani alkolsüz içecekler ifadesini görüyoruz. Evet, tura içecekler de dahil. Bu da doğru. Biz yanlış ifadeyi aradığımız için. Gelelim C seçeneğine. People have to bring their food during the tour with them. İnsanlar bu turda yiyeceklerini kendileriyle beraber getirmek zorundalar. Hemen bakıyoruz burada ne geçiyor ifade. Free breakfast, bedava kahvaltı. Free lunch, bedava öğle yemeği. Free dinner, bedava akşam yemeği and snacks ve atıştırmalıklar. Maalesef doğru ifadenin yer aldığı seçenek C seçeneğidir. İşaretliyoruz. Evet, Chloe'ye ait bir cümle var. I am interested in animals. Hayvanlarla ilgiliyim. Hayvanlar ilgimi çekiyor. I love them very much. Onları çok seviyorum. Dedikten sonra so yani bu yüzden diye bir bağlaç kullanıyor ve cümlenin devamı boş bırakılmış. Sorumuz şu. Which of the following completes the sentence above? Seçeneklerdeki hangi ifade yukarıdaki cümleyi tamamlar? Evet, hayvanları çok seven birisiyle ilgili bir cümle. Hemen bakalım. A seçeneği, I am responsible for vacuuming the floor. Yerleri elektrik süpürgesiyle süpürmekle sorumluyum. Yani olabilir, lakin bu cümleyle bağlantı, mantık olarak bağlantısı olmayan bir ifade olduğu için A seçeneğini gönderelim. B seçeneği, I have to tidying up the rooms. Odaları toplamakla sorumluyum. Bunun da cümlenin gelişiyle bir alakası olmadığı için gönderelim. C seçeneği, I must do the ironing. Ütü yapmakla sorumluyum. Bu da cümlenin başıyla bağlantılı bir ifade olmadığı için gönderelim. Gelelim D seçeneğine. I am in charge of taking care of my cat. Kedimin bakımıyla sorumluyum. Evet, hayvanları seviyorum. Bu yüzden kedinin bakımıyla sorumluyum. Evet, cümleyi tamamlayacak ifade D seçeneğinde yer alıyor. İşaretleyelim. Hi, I am Maggie. Merhaba, ben Maggie. We share the household chores at home. Evde ev işlerini paylaşırız. I am not responsible for outdoor chores. Yani evin dışında yapılan işlerden sorumlu değilim. Because, çünkü I like doing indoor chores. Evin içinde yapılan işleri seviyorum. Evet, veriler burada.
Evet, dışarıda yapılan işleri sevmiyormuş. Sorumuz şu: Which of the following can be Maggie's one of the responsibilities according to information above? Yukarıdaki verilere göre. Evet, seçeneklerdeki hangisi Maggie'nin sorumluluklarından biri olabilir? Evet, A seçeneğinde ne görüyoruz? Taking out the garbage. Çöpü çıkarma. Maggie dışarıdaki işleri sevmiyordu. Dolayısıyla bunu istemez. Gönderelim A seçeneğini. B seçeneğinde ne görüyoruz? Washing the car. Arabayı yıkama. Bu da evin dışında yapılan bir şey. Outdoor activity yani. Chores. Bunu da gönderelim. Evet, D seçeneğinde ne görüyoruz? Watering the plants yani bitkileri sulama. Evet, bu da evin dışında yapılan bir etkinlik. Bunu da sevmediğini biliyoruz. Gönderdik. Geldik C seçeneğine. Evet, bu nedir? Dusting the furniture yani mobilyaların tozunu alma. Bu evin içinde yapılan bir etkinlik. Yani indoor chores. Evet, bu Maggie'nin sorumluluklarından biri olabilir. Evet, C seçeneğini işaretliyoruz.